Merhaba arkadaşlar, yeni bir video serisiyle karşınızdayız. Bu serimizde kareköklü ifadeleri ele aldık. Serimiz 8 videodan oluşuyor ve her bir videomuzda bir başlığı inceledik. Tüm videolarımıza 8. sınıf kareköklü ifadeler başlıklı izleme listesinden ulaşabilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden haydi başlayalım. Tam kare pozitif tam sayılarla karekökleri arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Aşağıda şekil 1 ve şekil 2'de verilen düzlemler birer karedir ve alanların ölçüsü verilmiştir. Bu karelerin bir kenar uzunluğunu bulalım. Şimdi bir karenin alanını biliyorsak bunun bir kenar uzunluğunu da bulmamız mümkündür. Şimdi 16 birim kare alana sahip bir karenin bir kenar uzunluğu nedir? Neydi alan bulma? Eğer bizim bir kenar uzunluğumuz A kadarsa o halde alanı bulmak için ne yapıyorduk? A çarpı A diyorduk. Bu da üslü ifade olarak neye denk geliyordu? A üzeri 2. Kaça eşitmiş peki? A üzeri 2 dediğimiz değer 16'ya eşit oluyormuş. Peki bizim 16 dediğimiz değer neydi? 4 çarpı 4'e eşit. O halde A'nın ikinci kuvveti eşittir 4'ün ikinci kuvvetine. Dolayısıyla A dediğimiz değer burada ne olur? 4 olur. 81 birim kare alana sahip bir karemizin kenar uzunluğundan bahsedelim. Şimdi bizim bir kenar uzunluğumuz y kadar olursa eğer y çarpı y alan formülü eşittir y'nin karesi. Kaça eşitmiş bizim alanımız? 81'e eşitmiş. Burada vermişler. <clears throat> Dolayısıyla 81 dediğimiz ifade de 9 çarpı 9 yani 9'un karesi demek. Y'nin karesi eşittir 9'un karesi ise y dediğimiz değer de ne olur burada? 9 olur. Demek ki <clears throat> bizim bir karemizin alanı bir kenar uzunluğunun kendisiyle çarpımına eşit oluyormuş. Şimdi buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Bir tam sayının karesi olan pozitif tam sayılara tam kare sayılar denir. Bir tam sayının karesi olan pozitif tam sayılara tam kare sayılar diyoruz. Nasıl oluyordu? Bir sayımız var. K sayısı. Bunu kendisiyle çarpıyoruz. K'nın karesini elde ediyoruz. İşte bu K'nın karesi dediğimiz sayı bir tam kare sayı oluyor.
Tam kare sayı oluyor. <coughs> Örnek verelim tam kare sayılara. 1 tam kare sayıdır. 4 tam kare sayıdır. 2'nin karesinden. 3'ün karesinden 9, 4'ün karesinden 16, 5'in karesi 25, 6'nın karesi 36, 7'nin karesi 49, 8'in karesi 64, 9'un karesi 81 ve 10'un karesi 100 şeklinde devam ediyor. 100 ve aşağısındaki sayıları, tam kare sayılarımız bunlardır. Şimdi gelelim karekök dediğimiz olaya. Karekökün sembolü bu. Karekökün sembolü. Karekök ne demek? Aslında şunu söylüyor. Biz kök, karekök A dediğimiz zaman söylemek istediğimiz şudur. A sayısının karekökü. A sayısının karekökü. Bu gördüğünüz ifade A sayısının karekökü demek oluyor. Peki kök, karekök A ne demek? Karekök A da şu manaya geliyor. Hangi sayının kendisiyle çarpımı A yapar? Hangi sayının kendisi ile çarpımı A yapar? Aslında bizim aradığımız şey bu sorunun cevabı. Hangi sayının kendisiyle çarpımı A yapar sorusunun cevabı karekök A'nın değerini verir bize. Aradığımız tam olarak budur arkadaşlar. Peki bu karekök alma işlemini nasıl yapıyoruz? Öncelikle tabi burada anlatacağımız tam kare ifadeler için karekök alacağız. Mesela tam kare ifadelerimizden bir tanesi 16 idi. 16 sayısının karekökünü arıyoruz. 16 ne demek arkadaşlar? 16 demek 4'ün karesi demektir. Yani karekök 16 4'ün karesinin karekökü demek. Dolayısıyla bu da neye eşit? 4'e eşit. Neden? Çünkü 16 4 ile 4'ün çarpımına eşittir. Bir diğer örnekten bahsedelim. Mesela 49. Karekök 49. 49 ne demek? 7 çarpı 7 demektir. Yani 7'nin karesi. Bunun karekökünü alıyoruz. Dolayısıyla karekök 49 demek aslında ne demektir arkadaşlar? 7 demektir.
Bir tane daha yapalım. Örneğin 169 sayısı. 169'un karekökünü alalım. 169 ne demek? 13 çarpı 13 demektir. Bunun karekökünü arıyoruz. Yani 13'ün karesi demektir aslında. Dolayısıyla biz ne elde ederiz? Karekök 169 için eşittir 13 diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bir önemli noktamız var. Negatif tam sayıların karekökü alınamaz. Negatif tam sayıların karekökü alınamaz. Neden? Neden? Çünkü hatırlayın üslü sayılardan negatif sayıların çift kuvvetleri her zaman pozitifti. Tam kare ifade ne demek? Bir sayının kendisi ile çarpımı demek. Mesela eksi 5'in karesini alalım. Eksi 5 ne yapacak? Eksi 5 çarpı eksi 5'ten artı 25 yapacak. Eksi 9'un karesini alalım. Eksi 9 çarpı eksi 9'dan artı 81 yapacak. Pozitif sayıların tamamının karesi zaten pozitifti. Negatif sayıların da kareleri pozitif. Yani ne çıkıyor ortaya? Hiçbir sayının kendisiyle çarpımı asla ve kat'a negatif olamaz. Bu sebepten dolayı da negatif tam sayıların karekökünü alamayız. Şuraya şöyle küçük bir not düşelim. Herhangi bir negatif sayının ya da herhangi bir tam sayının kendisi ile çarpımı negatif olamaz. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar negatif tam sayıların karekökünü alamayız. Serimizin bir sonraki videosu için 8. sınıf kareköklü ifadeler başlıklı izleme listesini takip edebilirsiniz. Tüm videolarımızdan haberdar olmak için sayfaya abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Evde kalın, sağlıklı kalın, Allah'a emanet olun.